Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bayram için köye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere köydeyiz. Horoza da ceza vermedim aslında ama tek ayak üstünde duruyor. Dursun bakalım birazcık. Görelim ne kadar duracak. Şimdi bir de burada ne varmış ona bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bir tosunumuz var arkadaşlar. Maşallah yavaş yavaş büyüyor. Gel. Gel bakalım gel. Aferin. Aferin sana. Aferin sana. Sevdiriyor biraz kendini arkadaşlar. Bakıyoruz. Cezayı hak etti demek ki horoz. Hala duruyor. Aferin sana. Tek ayak üstünde duracaksın öyle. Arkadaşlar bu arada koyunlar da güzelce yemyeşil çimlerde yayılıyorlar, yeşilliklerde. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın. Deniz yıldızında kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.